Rüya bak ne aldım size.
Anne ne?
Tren seti aldım. Ne yazıyor anneciğim? Ay bilmiyorum ne yazdığını. Hii, parçaları düştü. Çabuk çabuk ver onları. Koy buraya. Beğendin mi peki?
Hadi açalım.
Ne?
Açalım.
Açalım mı? Olmaz anneciğim. Rüzgar'la beraber oynayın diye aldım.
Ama Rüzgar dağıtır.
Dağıtsın, dağıtacak, oynayacak, öğrenecek, birlikte oynayacaksınız. Siz birlikte oynayın diye aldım. O yüzden birlikte açacaksınız. Anlaştık mı? Peki sana güvenebilir miyim? İstediğin zaman gibi bunu kutuyu eline alabilirsin ama açmak yok. Çünkü Rüzgar'ı bekleyeceğiz. Anlaştık mı?
Ya Rüzgar ne zaman gelecek?
Rüzgar çok anneciğim çok şey yapmaz. Herhalde yarım saate falan gelir o da.
Anne ne olur açayım.
Yok yok. Anneciğim ama kendini Rüzgar'ın yerine koy. Şimdi ikinize bir oyuncak almış olsaydım, Rüzgar açıp oynamaya başlasaydı, kutuyu sen açamasaydın üzülmez miydin?
Üzülmezdim.
Doğruyu söyle Rüya. Üzülmez miydin anneciğim?
Yemin ederim üzülmezdim.
Kutuyu Rüzgar açmış oynuyor.
Tamam bir bozulurdum ama sonra bir yani şey yapmazdım böyle direkt takılıp kalmazdım yersen.
Ha. Tam takılıp kalmasan da bozulurdun. Şimdi bir yarım saat bekleyeceğiz. Ondan sonra Rüzgar gelecek. Açacağız. Trenimizi kuracağız. Ve treni gidecek. Tamam mı anneciğim?
Çok istiyorum.
Tamam anneciğim, Rüzgar'ın gelişine kadar bekle. Tamam, anlaştık mı?
Hı.
Bak kucağına aldım, böyle tut ama açmak yok. Söz mü? Ay şurası açılmış, kapatayım geri. Rüya. Rüya neredesin anneciğim Rüya? Anneciğim ne yapıyorsun? Hii, açtın mı? Bak treni çıkartmış. Ama hani Rüzgar'ı bekleyecektik?
Demeyeceğim.
Anneciğim ama söz verdin bana. Anlaşma yaptık bu konuda. Aynı durumda kardeşin de olabilirdi. O da seni beklemek zorundaydı. Bu oyuncağı ikinize aldım ve ikiniz de beklemek zorundasınız. Koy içine, koy içine. Hemen. Hadi hadi hadi. Sen de koy bakalım. Açmak yok. Söz mü? Anlaştık mı?
Çok güzel, çok.
Kesinlikle çok güzel.
Bunun vagonları var mı?
Vagonları var tabii. Bak burada gösteriyor. Bir sürü vagonları var.
Bakabilir miyim?
Hayır, kapalı kalacak bu. Hah, mutfakta işim bitti. Gideyim Rüya ile oturayım bari biraz. Rüya ne yaptın anneciğim? Yine açmışsın. Hani bakayım trenin vagonlarına. Çıkarttın mı? Ama söz vermiştin bana. Anneciğim hani çıkartmayacaktık? Hani açmayacaktık? Rüya Rüzgar'ı bekleyecektik. Bak gelmek üzeredir. O böyle dağılmış görürse çok üzülür. Gelse birlikte açsanız çok mutlu olmaz mı anneciğim? Bu ilk vagon mu bu arada? Ne deniyordu buna?
Evet, o ilk bak.
Lokomotif miydi bu ya? Bu da ikincisi olmalı. Oo, bu da çok havalıymış.
Dur bakalım. Hayır hayır açmayacağız. Bak beni de şey yapıyorsun. Benim de açasım oynayasım geliyor, olmaz. Hadi koy anneciğim. Sen çok mu özledin kardeşini? Sabırsızlıkla mı bekliyorsun? Çok mu bekliyor? Aa, kapı çaldı. Rüzgar gelmiş olmalı. Koş. Koş gidelim açalım kapıyı. Geldik Rüzgar, geldik. Anneciğim hoş geldin. Hadi gir içeri. Gel. Bak Rüya ilk defa ayakkabılarını falan çıkartıyor. Çok özledi seni. Neden acaba? Kapat bakalım kapıyı. Rüya seni çok bekledi bugün Rüzgar, biliyor musun? Koş bak bakalım size ne aldım. Rüzgar ne o anneciğim?
At! At!
Aa, tren aldım ben size.
Gel bak sana bir şey.
Bak gidiyor bir de trenimiz. Görmek ister misin?
Bak.
Koy şöyle kısacık göstereyim. Ver bana. Bas anneciğim, neredeydi? Ha şurada.
Anne.
Bir dakika Rüzgar, bir dakika dur. Bırak. Ters anneciğim o.
Bey.
Gitmiyor. <gasps> Aa, ışığı da yanıyormuş. Çok güzel. Hadi birlikte kuralım ve oynayalım o zaman. Hazır mıyız oynamaya? Şu an benimle hiç ilgilenmiyorlar.